Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Arkadaşlar sizlere süper haberlerim var. Bu haberler ne? Çok güzel rank kasma taktiği buldum. üç tane arkadaşlar, tamı tamına yedi dakikada artı on dört puan kasabileceğiniz rank, rank taktiklerimiz var arkadaşlar. Şimdi bunları bir de hangi kademede kasıyoruz? Hemen sezon kısmına geliyorum. Bakın canlı canlı gösteriyorum, öyle platin falan değil. Arkadaşlar Touch beşte yedi dakikada, beş dakikada, on dakikada, işte üç dakikada falan böyle artı on, artı on dörtler, artı on beşler, artı altılar, artı sekizler kasabileceğiniz taktikler buldum. Bu taktikle çok hızlı bir şekilde bir günde, bakın sabahtan akşama kadar iddia ediyorum, bir günde az, üç günde, dört günde de Fatih olabileceksiniz. Ben de yalan yok arkadaşlar. Hepsini kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Şimdi neler önemli bizim için onlardan birazcık bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bir, şimdi bunu takım arkadaşınızla yaparsanız çok daha mantıklı ama ben sizlere çok, aranızda çok fazla solo oyuncu var. O yüzden ben bu taktiklerin hepsini sizlere solo olarak göstereceğim. Ama takım halinde yaparsanız ki puanınız artı, mesela artı on dört aldıysam ben, sen takım halinde yaparsan bu benim dediklerimi artı on dört, artı on yediye kadar çıkabiliyorsun. Çünkü neden diye soracaksınız. Şimdi ben takım arkadaşım bayıldığı zaman onu kaldıramıyorum çünkü solo giriyorum. Veya ben bayıldığım zaman takım arkadaşım beni baldıra, kaldıramıyor. Veya işte ne bileyim kendimi bombayla patlatıp ekstra kit basamıyorum. Ben solo oyuncular için gösteriyorum ama dediğim gibi takımlı halinde de bunları yapabilirsiniz. Ve yaparsanız çok daha fazla artı alıyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Haritamız ne? Nusa. Arkadaşlar bakın Nusa haritası e, genellikle rank kasan adamların, böyle Fatih'e kadar kasanların burası. Abi Livik, Erangel falan filan boş. Eksi yersin, düşersin, solo oyuncusun veya takım halindesin. Arkadaşlar yedi dakikada artı on dört alacağız ya. Bakın yedi dakikada arkadaşlar on ikiler on dörtler alacağız. Yani bu puanlar hiçbir zaman Livik'te falan alamazsınız. Biri sürüyor kırk dakika, biri sürüyor yirmi yirmi beş dakika arkadaşlar. yirmi beş dakikada nerede alacaksınız yani? Hani yirmi beş dakikada on beş puan aldığınız zaman aa iyiymiş falan diyorsunuz Livik'te. Şimdi hemen geçelim taktiklerimize. Arkadaşlar ilk taktiğimiz için geldik. Ne yapıyoruz? Ee, Nusa haritasındaki Love Island kısmını atlıyoruz. Şimdi size atlayacağınız üç tane yer göstereceğim. Burada da üç tane ayrı ayrı e, maç atacağız sizle beraber. Merak etmeyin, zaten ben dakikayı çok fazla uzak, uzak tutmayacağım. Ee, uzun tutmayacağım, konuşamadım da. Ee, şimdi Love Island'a neden atlıyoruz? Bir tane taktiğimiz var. Eğer bu taktiği uygularsanız, ki kapakta falan görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Bu taktikle alan eğer bu tarafa kapanırsa veya bir baskın yediğiniz zaman veya ne bileyim işte e, etrafınızda takımlar vardır. İşte alan iki üç alan buraya kapanmıştır. Size mükemmel bir taktik göstereceğim. Ayrıca bu tarafa çok fazla inen olmuyor. Şimdi ben videolarda genellikle hızlı hareket ettiğim için bazı şeyleri kaçırabilirsiniz ama burada genellikle alan gelene kadar sahil tarafında beklerseniz arka taraftan yüzerek botlar da geliyor. Ayrıca şu taraftaki e, evleri de lootlarsanız gayet güzel bir lootunuz oluyor. Ölme ihtimaliniz çok düşük. Nusa haritasının en güzel yanlarından bir tanesi, ismimin yan tarafında helikopter var görüyorsunuz. Helikopter kısmına bastığınız zaman e, zaten göremiyorsunuz da şu anda. E, helikopter bir kere doğma hakkı tanıyor size. Takım arkadaşınız olsun.
Ya da takım arkadaşınız olmasın arkadaşlar. Öldüğünüz zaman tekrardan direkt bu haritada Nus haritasına doğabiliyorsunuz. Şimdi bu tarafta kullanabileceğiniz taktiklerden bir tanesi bunun üstüne çıkabiliyorsunuz arkadaşlar rahatlıkla. Bunun üst tarafına tırmanabilirsiniz. E, şu ileriden. Buradan çıkılmıyor muydu lan? Zıpla bakayım. Hı, tamam olmadı. Tamam, buradan çıkılmıyormuş. Şu yan taraftandı galiba. Bunun üstüne gerçekten eğer düzgün bir şekilde oynarsanız çıkabiliyorsunuz. Ben şu anda tam olarak yapamadım arkadaşlar ama bunun en üstüne kadar çıkabiliyorsunuz. Bu size ne avantaj sağlıyor? Şimdi ben Nus haritasındaki bütün maçlarımı ve sizin verdiğiniz görevle Nus haritasına şuradan karşıya atlıyoruz. Evet tamam. Şimdi buradan bu sarıya atlayacağız arkadaşlar. İleri doğru gittiğimiz zaman karşıdaki sarıya atlayacağız. Evet çok güzel. Şimdi buradan yine yukarıya çıkacağım. Şunun üstüne atlayacağım. Oradan beyaza atlayacağım arkadaşlar. Şöyle beyaza. Buradan yine yukarıya tırmanacağım. Buradan da karşıya atlayacağım. Şöyle tam karşıya beyaza atlamam gerekiyor ama başka bir yer yok herhalde. Tam karşı tarafa şöyle bir götümü de iyice dayayayım şu tarafa doğru. Şuradan da şuraya atlamak gerekiyor ama ben yapamadım. Normalde bu şekilde atlayarak bu Luna Park'ın en tepesine çıkabiliyorsunuz ve en tepesinde rahatlıkla e, buraya gelen rakipleri öldürebilirsiniz ama bunu ne zaman yapmanız gerekiyor? Buraya alan kapanırsa bunu yapmanız gerekiyor. Oyun başında bunu yapmanız hiçbir şey ifade etmez. Alan dışında kalırsınız. Ayrıca burada güzel bir sandığımız var. Buradan loot'unuzu da topluyorsunuz. Gayet güzel loot'umuzu topladık. Şimdi geldik çok güzel bir taktiğe. Burada balon var arkadaşlar. Biliyorsunuz eskiden Erangel haritasında bu balon vardı. Üzerine binip yükseğe çıkabilip etrafı da görebiliyorduk. Arkadaşlar buradaki balon çalışıyor. Evet, birçoğunuz bunu bilmiyor olabilirsiniz ama buradan kontrollere bastığımız zaman buradaki balon çalışıyor. Emülatörlerde sıkıntı olabiliyor. Heh, tamam düzeldi. Ee, oraya tuş atamanız gerekiyor. Bazen mouse'la basılmıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan komple bütün harita ayaklarınızın altında. Şimdi ilk maçta ne yapıyoruz? İlk maçta ben çok fazla adam öldürmeyeceğim. Hatta gerekirse hiç adam öldürmeyeceğim. Full enerji basacağım. Full can basacağım. Full kit basacağım. Ee, otomatik olarak sizlere böyle hiç kill alamasanız bile bu haritada böyle yedi sekiz dakikada artı altı, artı yedi, artı sekiz nasıl kasabileceğinizi göstereceğim. Bakın hiç adam vurmadım. Hiç killim yok. Alan dışındayım ki Nus haritasında alan dışında gezmekten korkmayın efendim. Rahatlıkla alan dışında istediğiniz kadar loot yapabilirsiniz. iki üç alan geçene kadar takılabilirsiniz. Alan çok az vuruyor. İnanılmaz fazla loot var. Hiçbir zaman loot sıkıntısı yaşamazsınız. Şimdi geldik şu ta- alt taraftaki adama. Ben alanda girdim arkadaşlar da çok kötü yerde kaldım. Altında adam var. Karşıda da rakipler var. Burası birazcık beni zorlayacak gibi duruyor. Böyle şanssızlıklar olabiliyor. Alanı da adamlara verdi. Bu çok kötü oldu. Alan tamamen adamlarda. Üç versus bir kaldım büyük ihtimalle veya iki versus bir kaldım. iki kişiler. Ama yapabilecek hiçbir şeyim yok. Sisim de yok. Bakın dört kişi hayatta. Ben şu anda alan dışındayım.
Hayatta kalabildiğim kadar kalmaya daha çalışacağım. Çünkü açıktayım. Hiçbir şekilde cover'ım yok. Şimdi bu maçta büyük ihtimalle evet tamam şu anda öldük. Bir tane Türk arkadaşımız öldük. Bakın sıfır kill. Bakın sıfır kill sıfır damage. Ya büyük ihtimal üç beş damage vurmuş olabilirim belki ama artı altı aldık arkadaşlar. Bakın artı altı aldık ya. İnanılmaz iyi değil mi arkadaşlar? Şimdi geldik ikinci maçımıza. Burada da Sunset Street tarafına atlayacağız arkadaşlar. Benim, benim size tavsiye edeceğim üç tane kısım var. Buralara genellikle kimse atlamaz ama Village'a, e, Bulent'e veya arka taraftaki o büyük tokilerin olduğu içerisinde bot olan binaları çok fazla kişi atlıyor. Oraya atlamanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Zaten otomatik doğma hakkınız var ama bunu bence hemen kullanmayın. Çünkü maçın ortalarına kadar e, hayatta kalıyoruz. E, burada da ne yapacağız? Az kill alacağız. Çok fazla rush atmayacağız. E, seslere çok fazla gitmeyeceğiz. Yine burada safe bir şekilde loot'umuzu yapacağız. Loot inanılmaz fazla. Hiçbir şekilde loot sıkıntısı yaşamazsınız. Yani bakın üç tane dört tane kit çıktı. Bol bol etrafa ateş etmeye özen gösterin. Botlar çok daha fazla geliyor. Özellikle kıyı bölgesine atlarsanız ben şimdi hem buradan bahsedeceğim hem de bir sonraki e, atlayacağımız yer, yani üçüncü maçta oynayacağımız yeri göstereceğim. Orada da bol bol etrafa ateş edin ve kıyı bölgelerinde şunu unutmayın. Daima bot gelir. Yüzerek bot gelir. Alan gelene kadar bekleyin. Dediğim gibi alan çok fazla vurmuyor. Şimdi loot'umuzu güzel güzel yapıyoruz. Dediğim gibi hiçbir şekilde acelemiz yok. Hemen ben şuradan bir kıyıya doğru gitmek istiyorum. Şimdi kıyı bölgesinden büyük ihtimalle botlar geldi. Evet bakın orada bir tane kafa gördük. Tamam, botumuz yüzerek geliyor bize karşı. Çok güzel. Şimdi hemen bir tane killimiz garanti ama o yüzerek geleceği için biz otomatik loot'umuzu yapalım. Bu arada sizlere tavsiyem arbalet alın arkadaşlar. Bu haritadaki en güçlü silah net arbalettir. Zaten arbaletle de e, benim çok fazla videom var. E, bayağı da iyi oynuyorum. Arbalette iddiayımdır. E, bu haritada arbalet özellikle çok ölümcül bir silah ve tek atıyor yanan arbaletle vurursanız. Çok güzel. Şimdi bakın burada arbaleti aldık. altı bir tane killimiz var. altı kişi hayatta. Bakın şu mesafeden vuramadım ama vururum. Vururum. Yanan okum var nasıl olsa. Şöyle çok güzel. Bak headshot vurdum. Musa Türk kardeşimiz headshot'ı yedi. Bakın ikinci silah olarak mutlaka bir otomatik taşıyın yanınızdaki kill çekmek için e, önemli. Şöyle killimizi çekelim. Bakın çok fazla etliye sütlüye karışmıyoruz. iki yüz elli metreden arbaletle vuruş yaptım. Daha ne yapayım arkadaşlar. Şimdi şuradan drop'tan silah aldık. iki versus bir kaldım ve alanı onlara verdi. E, arbaletle vuruş yapmayı deneyeceğim ama çok fazla göstermiyorlar birbirlerini. Abi iki versus bir kaldınız, rush'a da gelmiyorsunuz. İlla ben rush'a kalkacağım. Alan dışında kaldım arkadaşlar. Burada da büyük ihtimalle ikinci olacağım. İlk maçta üçüncü olmuştuk. Bu maçta büyük ihtimalle ikinci olacağız. Bir, iki killimiz var. Çok güzel. Vur bakayım. Oy tamam güzel. Ya Hüso yani ben alanda olsaydım ikinize de arbalet atmayı denerdim. Karşıda bir var. Çok güzel. Yat yat yat. Görmemen lazım. Allah kahretmesin ya. Bak bunu görmemesi lazımdı. Neyse. Neyse. İkinci olduk ve üç kilimiz var yanlış hatırlamıyorsam. Evet ikinci olduk. üç kilimiz var. Hemen bir bakalım istatistikler kısmımıza. Şöyle devam et diyelim. Bir daha devam et diyelim.
Şuradan istatistikler kısmına bir basalım. Arkadaşlar on dakika bakın on dakikada üç leş almışım. Bakın burada istatistikleri görebiliyorsunuz. Hayatta kalmada dediğim gibi e, kit basmak falan çok önemli. Şu anda bir de artı kaç aldığıma bakacağım. Oraya hızlı geçtiğim için göremedim ama büyük ihtimalle artı dokuz artı ona bir yakın puan almış olabiliriz. Dediğim gibi on dakika bakın on dakika sürdü. Bu da orta seviye. Bakın orta seviye. Bakalım kaç almışız? Artı sekiz almışız. Çiçek gibi ya. Bak çiçek gibi artı sekiz. Şimdi geldik en etkili yönteme. Arkadaşlar burada Shipyard'a çok fazla kişi atlamaz. Takımlar atlayabilir ama en kötü ihtimalle bir takım sizle beraber atlarsa bile otomatik olarak çabuk bir şekilde kaçabilirsiniz. Çok güzel bir yer. Bir tane hangarı lootlasanız bile loot'u size ömür boyu yeter. Bakın şu hangarın içerisindekileri lootladığınız zaman full yeleğinizi, ikinci silahınızı, dürbününüzü, bakın dört x var, iki tane M dört var, U M P var. Yukarıda hemen ateş sesi duydum. Şimdi ateş sesine doğru gideceğim. Killleri çekeceğim. Burada taktik full rush. Bakın bu map'te de full rush oynamayı deniyorum. Etrafa ateş ediyorum. Şöyle bir tane botumuz geldi. Şöyle killimizi çekelim. Çok güzel, çok güzel. Hemen baba şöyle ilk killimizi aldık. Daha yirmi altı kişi hayatta. Bu maçta güzel şeyler olacak gibi duruyor. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Ha, bir tane orada gerçek Türk var galiba. Bir sıkalım bakalım şöyle spreyimiz. Güzel. Lucifer da gitti. Lucifer'ın da killini çekelim arkadaşlar. Şöyle hop selamın aleyküm. Tamam, Lucifer'ı da çektik. O bota sıkıyordu galiba. Güzel, botu da gördük. Arkadaşlar Free'den üç killimizi aldık. Çiçek gibi. Bakın çok güzel başlangıç. Bu şekilde de oynayabilirsiniz. Çünkü neden? Tek başınıza olsanız bile, ölseniz bile tekrardan doğabiliyorsunuz ve inanılmaz. Bu maçta güzel hissediyorum. Güzel bir artı onun üzerine bir puan alacağız. Çok çok güzel bir puan sahip olacağız, merak etmeyin. Şimdi ben geriye döneceğim. Bir loot'umu yapacağım. üç killimi aldım. Daha on sekiz kişi hayatta ki bunlar öldükleri zaman tekrardan doğuyorlar. O yüzden bunu on sekiz olarak düşünmeyin. Sürekli ölenler doğuyor tekrardan. Şimdi aşağı doğru gidelim. Hemen hemen hemen. O iki tane daha bot gitti lan. Botlar gitmeseydi iyiydi ya. Şöyle şu binada e, market var. Marketten alışveriş yapabilirsiniz. Çok güzel para çıkıyor bu arada. Beşer beşer paralar çıkıyor etraftan. Loot'unuzu yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Nusret. Aa, çok güzel arbaletimi buldum. Abi bu haritada arbalet. Oha oha lan. Oha yine arbalet var. Abi bakın bu sizin şansınıza geldi arkadaşlar. Normalde bakın beş tane yanan ok, iki tane arbalet, yirmi beş tane mermim var. Aha Lucifer geldi tekrardan. Tamam çok güzel. Kıyafeti kırmızılı kırmızılı. İntikam bak doğdu tekrardan Lucifer gördüğünüz gibi. Doğduğunuz zaman Uzi ile doğabiliyorsunuz. U M P ile veya Scar'la doğabiliyorsunuz. Onlar değişiyor. Şansınıza bağlı. Abi şöyle botlar geldi. dört kilimiz var. Şöyle ben bir bottan kilimi çekeyim. Çok güzel. Bruno'yu da yolladık. Karşıda birileri var. Bakın buradaki güzel yanlardan bir tanesi yanan arbaletle şu evlere vurursanız direkt ev yok oluyor ve içindeki adam da hasar alıyor ve yanında etrafında saklanan biri varsa direkt dışarı çıkıyor. Arkadaşlar bakın tek videoda sizlere üç tane maç oynuyorum. Üçünde de hem rush atarsanız rush atamazsınız. Yani orta seviye iyi oyuncu ve kötü oyuncular için rank kasma taktikleri gösteriyorum. Aha. Şöyle çok güzel bir bot daha çektim oradan. altı kill yaptım. Bakın abi çiçek ya. Bak kendimi riske atmadım neredeyse. Karşıda gerçek adamlar var burada. iki veya üç kişiler diyeceğim. Oy! Oy sen nasıl bir arbalet yedin öyle be? Sen nasıl arbalet yedin be? Çok güzel. Çiçek gibi. Şimdi onun arkadaşını kaldırsın. Biz de buradan bakın arkadaşlar alan alan çok fazla umurumuzda değil. Gördüğünüz gibi çok fazla vurmuyor alan. Şöyle bir mermimizi yenileyelim. Bakın iki kişiler orada duvar arkası görünüyorlar şu anda. Ben onlarla biraz dalga geçerim arkadaşlar. Buradaki arbalet... Aa nasıl yemedi onu? Dur dur dur. Sen öyle enayi gibi yatarsan yerde kardeşim böyle ağzına yersin. Çok güzel. Hemen şimdi tepeye doğru gideceğim. Abi bakın arbalet ya. Ya arbalet yani çok güçlü. Direkt tek atıyor ya. Ya bak eğer kask yelek üçü yoksa body'den de tek atıyor. Ee, eğer varsa headshot atabilirsiniz. Headshot'ta da tek atıyor zaten. Ee, yanan mermi kullanırsanız çok daha önemli. Çünkü neden diye soracaksınız. Yanan mermi adama vurdunuz ya, body vurdunuz. Kask yelek üçü var mesela. Eğer anında kit veya bandaj dönmezse hop selamın aleyküm. Size hayat yok kardeşim burada. Ben tepeye almışım. Alan içindeyim. Sizi burada yaşatmayacağım. Arkadaşlar bu maçta killimizi aldık. Kenara yazın. Ve büyük ihtimalle yedi veya sekiz kill yapacağız ve çok yüksek bir puan alacağız. Yani maçta da alanın üçüncü alanda falan büyük ihtimalle altı dakika falan olmuş olabilir bu maç başlayalı. Aha taşta biri var lan. Lan sen ne yapıyorsun orada? Aa bak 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 taşta orada. Lan arkadaşını kaldırmadın mı sen? Selamın aleyküm. Et dedi. Abi bak şöyle bir de dansımızı yapalım da delirsinler. İkisini de arbaletle vurdum sona kalan iki kişiyi. Gayet güzeldi. Şöyle. Bu arada bu serinin devam etmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir de buradan artı kaç aldık ona bakacağız. Hemen bakıyoruz. Gel baba gel baba. Artı on dört arkadaşlar, taç kademesinde artı on dört puan aldım. Kaç dakikada almışız bunu? Hemen bir gösteriyoruz. Bakın kaç dakikada almışız artı on dördü. Taç kademesinde yedi nokta bir dakikada sekiz kill almışız ve artı on dört almışız.